Herkese merhabalar arkadaşlar. on birinci sınıf dördüncü tekrar testlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk beş soruyu önceki videomuzda çözmüştük. Şimdi altıncı sorudayız. K ve L cisimleri V K ve V L hızlarıyla şekildeki gibi yatay olarak atılıyor. K ve L cisimleri O noktasında yere çarpıyor. Bu şekilde atılmış, O noktasında yere çarpmış. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi bakın arkadaşlar, atış hareketlerinde yüksekliklere değer verirken beşin katlarını verir. E, hızlara değer verirken de onun katlarını verir. Neden? Çünkü biz serbest düşmede biliyoruz ki ilk birinci saniye beş, sonra on beş, yirmi beş, otuz beş diye beşin katları şeklinde hareket ediyor. O yüzden yüksekliklere değer verirken beşin katlarını verirseniz işiniz daha kolay olur. Şimdi ne yapıyordu? Yatay atış hareketinde yatayda sabit hız hareket yapıyordu. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyordu. Bu cisimlerin yere çarpma süresini biz düşeydeki serbest düşme hareketinden buluyorduk. Şimdi burada H'a beş değerini verdiğimiz zaman şurası yirmi metre olur. Burası da beş metre olur. yirmi metreden bir cisim kaç saniyede yere düşüyordu? Gördüğümüz gibi zaten burada yazdık. iki saniyede yere düşüyor. Birinci saniye beş metre, ikinci saniye on beş metre, toplam yirmi metre yol alacak iki saniyede. O zaman bu iki saniye sonra yere çarpacak. Bu da bir saniye sonra yere çarpacak. Çünkü beş metreyi bir saniyede alıyordu. Şimdi zamanlar tespit ettik. K'nın yere düşme süresi L'nin yere düşme süresinin iki katıdır. Evet, K'nın yere düşme süresi iki, L'nin yere düşme süresi bir, iki katıdır. Doğru. Ee, X K mesafesi X L mesafesinin iki katı büyüklüğündedir. Şimdi ben bu X K'yı yani yatayda alınan yolu nasıl buluyordum? X eşittir V sıfır yani bu atış hızı V sıfır çarpı T şeklinde buluyordum. O zaman buradaki X K dediğim X K, K'nın yatay hızı yani V K oluyor burada. V K çarpı iki diyeceğim. Peki X L'yi nasıl bulacağım? X L'yi de yine aynı mantıkla. Bunun yatay hızı V L çarpı bunun yere düşme süresi de bir. Bu şekilde buluyoruz. Şimdi ben burada X K'nın X L'den büyük küçük olduğunu bilebilmem için ben burada ne yapmam lazım? V K'yı ve L'yi bilmem lazım. Bunları bilmediğim için bunu kesinlikle doğrudur diyemiyorum. O yüzden bunu almıyoruz. K'nın hızının büyüklüğü L'nin hızının büyüklüğünün iki katıdır. Bununla alakalı soruda böyle bir bilgi verilmiş mi? Vermemiş. Bunu zaten bilmiş olsaydım bunu da cevaplardım. Dolayısıyla bunu da kesinlikle dediği için bilemiyoruz. Yalnız bir cevabımız A seçeneğidir. Serbest düşmeye bırakılan bir bilye yere V hızıyla çarpmaktadır. Şu noktadan yere V hızıyla çarpıyor. A noktasından geçme hızı V A olduğuna göre şu noktadan geçerkenki hızı V A kadarmış. V A hızının büyüklüğü V hızının büyüklüğünün kaç katıdır? Şimdi serbest, serbest düşme hareketinde biz son hızı nasıl buluyorduk? Son hızın karesi eşittir iki G H diyorduk. Bu denklemi peki nasıl elde etmiştik? Hareketle alakalı biliyorsunuz bizim üç tane temel denklemimiz vardı. Son hızın karesi eşittir ilk hızın karesi hızlandığı için artı iki A X diyorduk. Şimdi burada serbest düşme olduğu için ilk hızımız sıfır. Dolayısıyla V sıfır sıfır olduğu için bu gitti. Ee, buradaki ivme ise atış hareketlerinin tamamında yer çekim ivmesi. A yerine G yazdık, çekim ivmesi.
X yerine de burada düşeyde hareket ettiği için H alıyoruz. O zaman bu denklemi bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Şimdi bu kısa hatırlatmadan sonra artık sorumuza bakalım. Son hızın karesi, bak şuradan buraya gelinceye kadar. Son hızımız burada ne? V A. Son hızın karesini alıyor. Son hızımız orada V A olduğuna göre bunun karesini aldım. Eşittir iki G H. iki G buradan buraya gelinceye kadar almış olduğu yol H kadar olmuş olsun. iki G H olarak yazdık. Şimdi tamamına bakıyorum. Bakın buradan başlangıçtan itibaren bakacaksınız. Şuradan bakarsanız o zaman ilk hızı sıfır olmamış olur. Bu denklemi kullanmak zorunda kalırsınız. Şu serbest düşme hareketinin bu denklemini kullanmak istiyorsanız başlangıçtan itibaren bakacaksınız. Buradaki son hızımız ne kadar? V kadar. Son hızın karesini al. O zaman V kare oldu. Eşittir iki G. Bu sefer mesafem ne kadar oldu? iki H oldu. Buraya getirdim. iki H yazdım. Taraf tarafa bunları oranladığımız zaman iki G'ler birbirini götürür. H'lar birbirini götürür. Daha sonra her iki tarafın karekökünü alırız. Karekökünü aldığımız zaman bu tarafta V A bölü V kalır. Diğer tarafta da bir bölü kök iki kalır. Bunu kök iki ile çarptığımız zaman bu kök iki bölü iki olmuş olur. V'yi de karşıya çarpma olarak attığınız zaman V A eşittir kök iki bölü iki V olmuş olur. Kaç V'dir diyor. Kök iki bölü iki cevabımız B seçeneğidir. K bilyesi yirmi metre bölü saniyelik hızla bir tepenin üzerinden yatay olarak atılırken L bilyesi yukarı doğru kırk metre bölü saniyelik hızla fırlatılıyor. Bir saniye sonra K ve L topları O noktasına çarpışıp yapışıyorlar. K ve L bilyelerinin kütleleri eşit olduğuna göre bilyelerin ortak hızı nedir? Kütleleri eşit. Bunlar o zaman bir kilogram diyeceğim. Bunun da kütlesine yine bir kilogram diyeceğim. Şimdi burada ne yapacağız? Çarpışma anında momentumun korunumundan yararlanacağız. Momentumun korunumu ne diyordu bize? İlk momentum son momentuma vektörel olarak eşit olacak. Yalnız bunu dikkate alırken çarpışma anına bakıyoruz. Yani şu başlangıçtaki durumda değil. Çarpışma anı nerede? O noktasında. Geliyorum şimdi O noktasındaki hızların büyüklüğünü bulacağım önce. Şimdi bunu yukarıya doğru ne yaptık? kırk ile attınız. Bir saniye sonra aşağıdan yukarıya doğru atılan bir cisim her saniye hızı on on azalır. kırk ile attım, bir saniye sonra hızı otuz olur. O zaman buradaki hızımız yukarıya doğru otuz. Bu hızın büyüklüğü. Fakat bana momentum lazım. Buna P L diyelim momentuma, başlangıçtaki momentuma. Momentum neye eşitti? M çarpı V'di. E bunun kütlesine bir kilogram dersem hız da otuz olduğu için otuz çarpı birden otuz olur. O zaman bunun momentumu yukarıya doğru otuz oldu çarpışma anında. Yani çarpışmadan önceki an ilk momentumu. Geldik L cismine. L cismi yatay atış hareketi yapıyor. Yatay atış hareketinde iki tane hız vektörümüz oluyor. Yataydaki hızımız değişmeyecek, sabit. Hareket boyunca yirmi ile atılmış, yirmi olarak kalacak. O zaman bu noktaya geldiği zaman bu yatay hız bileşeni yine ne olacak? yirmi olacak. Düşeyde ise serbest düşme hareketi yapıyordu. Serbest düşmede ilk hız sıfır ve her saniye hızı on on artacaktı. O zaman bir saniye sonra buraya geldiğine göre düşeydeki hızımız burada ne olmuş olur? on olmuş olur. Şimdi bunlar hızlar. Fakat bana ne lazım? Momentumlar lazım. Burada gördüğümüz gibi bu K cisminin iki tane momentum vektörünün iki bileşeni var. Bu yataydaki bileşeni, buna P X diyebilirsiniz.
E, yataydaki bileşeni. Momentum neydi? Kütle çarpı hızlı. E, kütleye bir dediğim için o zaman buna yirmi diyebilirim. Aynı şekilde buna da o zaman direkt P Y de diyebilirim. Çünkü neden? Hızla kütleyi çarpıyorum. E, kütlesi bir olduğuna göre hızı da on. O zaman P Y direkt on olmuş olur. Şimdi bu başlangıçtaki sistemin momentumunu bulacağım. Momentum vektörel olduğu için vektörel işlem yapıyorum. Yukarıya doğru otuz, aşağıya doğru on. Zıt yönlü vektörel olduğu için çıkarttım. Yukarıya doğru yirmi oldu. Daha sonra yatayda şu var, yirmi var. Bu değişmiyor. yirmi olarak kaldı. Şimdi bunların ikisinin bileşkesini alıyorum. Bileşkesini aldığım zaman iki vektör birbirine eşit büyüklükte ise ve aralarında doksan derece varsa bileşke ne oluyordu? Bunların birinin kök iki katına eşit oluyordu. Yani yirmi kök iki. Veya da Pisagor'dan da yine aynı şeyi bulursunuz. O zaman demek ki başlangıçtaki momentumumuz vektörel olarak bu şekilde yirmi kök iki. E son momentum o zaman ne olacak? yirmi kök iki olmuş olacak. Fakat bize neyi soruyor? Momentumu sormuyor, hızı soruyor. Şimdi e, momentumumuz neydi? yirmi kök iki. Bunlar birlikte hareket ettikleri için artık kütleleri ortak kütle olmuş oldu. bir kilogram bu. Diğeri de bir kilogram. Toplam iki kilogram olmuş oldu. O zaman M çarpı V'den, yani P ilk P sona eşitliyoruz ya. İlk momentum yirmi kök iki. Son momentum da yirmi kök iki ama bize hızı soruyor. E, momentum da M çarpı V olduğu için ortak kütlemiz iki kilogram çarpı V ortak hız diyoruz. Buradan da V ortak hızı on kök iki olarak bulmuş oluruz. Peki açı iki vektör eşit olduğu için burası ne olacak? kırk beş derece olacak. İkizkenar üçgen olduğu için kırk beş derece olacak. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olmalıdır. İçi süt dolu iki bidon tekerlekli iki taşıma aracına konulup araçlar birbirine iple bağlanıyor. Öndeki araç sabit F kuvvetiyle çekilerek bidonlar taşınıyor ve araçlar arasındaki ipteki gerilme kuvveti T kadar oluyor. Bak sabit F kuvvetiyle bunu çekiyorsunuz. Arkada kalan bidonun bozuk musluğundan süt yola aktığına göre hareket boyunca hangilerinde zamanla artış gözlenir? Buradan süt ne yapıyor? Yere akıyor. Demek ki o zaman bu arkadaki bidonun kütlesi ne yapıyor? Azalıyor. Hangilerinde artış gözlenir diyor. Sistemin ivmesi. Sistemin ivmesi artar. Neden? Çünkü sistemin ivmesini nasıl biliyorduk? F net eşittir M çarpı A diyorduk. Şimdi net kuvvet değişmiyor. Çünkü sabit kuvvetle çekiyorsunuz. Ama sistemin toplam kütlesi azalıyor. O zaman sistemin toplam kütlesi azalıyorsa ivme ne olması lazım? Artması lazım. Net kuvvet sabit olacağına göre ivme ne yapması lazım? Artması lazım. Bu ifade doğru. E, T ip gerilmesi. Bakın T kimi çekiyor? Bu arkadaki cismi çekiyor. E, buradaki kütle azalırsa o zaman T ip gerilmesi ne yapar? Azalır. Burada artar diyor. Bu yanlış. Bidonların hızı. E, ivme artarsa hız da ne yapacak? Artacak. Çünkü neden? İvme neye eşitti? Delta V bölü delta T diyorduk. Yani birim zamandaki hız değişimi. Gördüğünüz gibi e, ivme ile hız değişimi doğru orantılı. E, ivmeyi burada artar dedik. O zaman ivme artarsa hız da ne yapacak? Artacaktır. Bu da yine doğrudur. Cevabımız bir ve üç yani E seçeneğidir.
K ve L yaylarına ait uygulanan kuvvet uzanım grafiği şekildeki gibidir. K ve L yaylarının uçlarına eşit kütleli iki cisim bağlanıyor. K ve L yaylarının potansiyel enerjileri E K ve E L olduğuna göre E K bölü E L oranı nedir? Birincisi şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın burada eşit kütleli iki cisim bağlanıyor diyor. Şimdi yayın ucuna eşit kütleli iki cisim bağlandığı zaman iki yaya da eşit kuvvet uyguluyorsun anlamına geliyor. Fakat grafiğe baktığımız zaman burada K cismine elli Newton'luk kuvvet uygulamış, L cismine yirmi Newton'luk kuvvet uygulamış ve buradan bize sonuca gitmemiz isteniyor. O yüzden ben burada eşit kütleli kısmını geçiyorum. Çünkü eşit kütleli dediği zaman kütleyi vermemiş. Ne kadar kuvvet uygulamış? Çünkü uyguladığın kuvvete göre birikecek olan enerji, yaydaki depolanacak olan enerji farklı olacak. O yüzden bu eşit kütleli kısmını çiziyorum ve e, yaylara uygulanan kuvvet sonucu bu şekilde bir grafik oluşmuş diyerek yolumuza devam ediyoruz. Şimdi herhangi bir yayda depolanan enerjiyi biz nasıl biliyorduk? Enerji potansiyeli eşittir bir bölü iki K x kare denklemiyle hesaplıyorduk. Şimdi burada bunların uzama miktarları belli. E, fakat K yay sabitleri belli değil. Yay sabitleri nasıl hesaplayabiliriz? F eşittir K x diye bizim bir denklemimiz vardı. Buradan K yay sabitini çekerseniz F bölü X olur. Yani kuvveti uzanıma böldüğün zaman yay sabitini bulmuş olursunuz. K'nın o zaman yay sabiti ne olur? Bakın bunun eğimi, bu grafiğin eğimi F bölü X. Eğim almış oluyorsunuz. Veyahut da getirip burada değerleri yerine yazarsın. elli Newton'a karşılık işte beş santimetre uzamış. Yazarsın, bu şekilde de bulabilirsin. elli bölü beşten bunun yay sabiti o zaman on olur. Şunun yay sabiti de yirmi bölü ondan iki olur. Bakın şurayı santimetre olarak vermiş. Fakat burada yazdığımız zaman zaten bunlar birbirlerini götüreceği için bunu direkt beş ve on olarak alabilirsiniz. Yani bunu e, metreye dönüştürmek için uğraşmanıza gerek yok. Aynı sonucu bulursunuz. Şimdi bakalım. E, K için bakalım. K'da depolanan enerji. Denklemimiz neydi? bir bölü iki. K'mız ne kadar? on. K x kare. beş uzamış. Karesini alıyorsunuz. yirmi beş. Bölü L için bakalım. L için bir bölü iki. Yay sabitimiz iki çarpı uzama miktarının karesi. Onun karesini alıyorsunuz. yüz oluyor. Buradan devam ettiğimizde şunlar birbirini götürür. Şöyle sadeleştiririz. Burası beş olur. Daha sonra şu yirmi beş ile şunu sadeleştiririz. Burası da dört olur. Bu da beş bölü dört olarak sonucu bulmuş oluruz. Cevabımız D seçeneğidir.